Göktuğ ne yapıyorsun oğlum?
Proje.
Proje, ne projesi yapıyorsun oğlum?
Yılan.
Bugün oyun hamuruyla yılan mı yaptın? Peki başka neler yapacaksın bize?
Kaydırak.
Yapabilir misin bir tane kaydırak?
Hı hı.
Hadi o zaman bize bir tane kaydırak yap.
Kaydırak. Kaydırak yaptım.
Aa, o kaydırak değil sanki, bizi kandırdın gibi.
Bak şunu, şuradan kayıyoruz. Merdiveni yok burada. Merdivensiz.
Merdivensiz kaydırak olur mu? Burada Göktuğ'un yılanı var arkadaşlar. Değil mi? Şimdi kaydırak mı yapıyorsun, yılan yapmaya devam mı ediyorsun?
Yani gözünü yapıyoruz.
Şu an yılanın gözünü yapıyorsun.
Tam tuş yapıyorum.
Korkunç bir şey oldu ya. Göktuğ sen onun oyuncak olduğunu söylemeseydin ben gerçek sanardım, biliyor musun?
Oyuncak değil zaten. Çatı toptu oyuncak değil.
Gerçek mi o?
Gerçek.
Ama çok korkarım ben yılandan.
Ay çatı yapıyor sürekli bu çocukların.
Aa, yılanın da hep kolu kopuyor ya.
Tüyleri de var.
Üf, kuyruğu da var. Ne güzel yapmışsın öyle.
Köpüşleri de var. Patlatıyoruz.
Peki bize başka bir şey yapmak ister misin? Başka ne yapabilirsin? Evet, şu an.
Meyve.
Hadi yap bir şeyler.
Meyve yapabiliyor.
Hadi yap bakalım nasıl yapacaksın? Hangi meyveyi yapacaksın?
Üzüm.
Hadi yap bakalım, üzüm yap bize.
Ay size böyle bir iğrenç şey yapıyorum.
Ya neden peki tatlı güzel bir şey yapmıyorsun?
Yapıyorum işte. Ama birazcık eski.
Hop, şimdi oradan hazırlıyorsun. Birazdan üzüm olacak değil mi o? Evet, makasımızı aldık şimdi. Makasımızda küçük küçük parçalara ayıracağız onu. Ama makasımızı <laughs> küçük küçük parçalara ayırdık.
Ay bak.
<laughs> Oyun hamuru makasımızı küçük küçük parçalara ayırdık galiba, değil mi oğlum?
Baba.
Efendim oğlum.
Yılan.
Al oğlum, şimdi yap. Yılanı değil, hani şey, üzümümüzü yap.
Bu bunun, bunun
Yılanın kuyruğunu kestik.
bozulmuştu, düzeltiyorum.
Tamam hadi düzelt onu. Önce bir yılanı düzelteceğiz arkadaşlar. Ondan sonra ne yapacağız?
Meyve.
Tamam artık onu düzelt. Bence meyve yapmaya başlayalım.
Evet, şimdi onları kestik, geri birleştiriyoruz. Tekrardan birleştirip kuyruk yaptık baştan. Bu sefer upuzun bir kuyruk yapıyor. Yeterince uzun olduğuna inanmadı. Daha uzun bir şeyler hazırlamak istiyor. Bence yeterli o.
Hazır.
Yılanımız hazır.
Hazır değil.
Değil mi? Neyi eksik?
Top.
Şurada kolu vardı.
Hı?
Şu ney?
Hı? Bunun bu tel. Burası var ya, bunun
Ha, tamam. Şimdi tekrardan bir tane kol yapacağız arkadaşlar. Yılanın bir tane kolu eksik olduğu için. Bu kollu yılan değil mi oğlum? Sen hiç gördün mü kollu yılan gerçekte?
solucan yapıyorum.
Ha, solucan mı yapıyorsun? Evet, upuzun bir tane yaptık. Hala yılan yapmaya devam ediyoruz. Aslında meyve de yapacaktık ama meyve yapmadık değil mi hala? Tamam, şu an solucan yapıyoruz.
Solucan yani.
Peki meyve de yapacak mıyız?
Yapmayacağız.
Ne yapacağız?
Hiçbir şey yapmayacağız.
Neden?
Sadece bunu yapacağız.
Az önce meyve yapacağız demiştin. Kandırdın mı bizi?
Baba bu gerçek.
Hayır, hayır, hayır. Hayır, kolu yapışmamış tam ama Göktuğ.
Ya çalıştı. Bunun tadı da çıktı.
Dikkat et ha, ısırmasın. Isırır mı o?
Isırır. Isırır. Ben de
Evet, iyice yapıştırdı şu anda Göktuğ artık. Kolunu vücuduna sabitledi. Bundan sonra çıkacağını düşünmüyoruz değil mi oğlum? E, sargısını açtık tekrardan. Yılan artık düşek, solucan artık dümdüz. Kolu kanadı Göktuğ'da.
tanıyor mu?
Evet.
Tanımıyor.
Ne olacak peki?
Ben de onu kocaman yapıyorum.
Oo, kocaman kol yapıyor ona. Göktuğ o ne öyle kocaman, çok büyük olmadı mı sence de? Bir tanesi çok mu büyük olsun?
Bunu da büyütüyoruz.
Ondan büyük yapacaksın.
İşte oluyor bu da.
<laughs> Peki bu solucan bu kollarla nasıl gidecek? Kolları çok ağır olmadı mı sence?
Olmuyor. Biraz küçük.
Evet. Siz de evde oyun hamuruyla solucan yapabilirsiniz. Belki çok daha güzellerini de yapabilirsiniz.
Ben
Göktuğ da ilk defa deniyor değil mi Göktuğ?
evet.
Evet, çok büyük bir kol yaptı bu sefer. Solucan kadar kolu var. Solucanın kolu kocaman oldu Göktuğ.
Bu top değil.
Ney?
Şunlar top.
Tam onlar kol. Bu ne?
Bun, bunların hepsi top.
Evet, çok büyük olmadı mı sence de solucan? Şimdi ne yapıyorsun?
Şunu, şunu yapıyorum.
Evet, küçük detayları da ekliyoruz.
Şimdi solucanı.
<laughs> Ne oldu ya? Ne oldu?
Eli tane de.
Eli kanadı. Bence keşke meyve yapsaydın.
Dur şimdi.
O zaman birazdan meyve videosu çekelim. Meyve yapalım, olur mu?
Ben şimdi meyve yapıyorum.
Şimdi mi yapıyorsun?
Hayır, sen doğru yaptın.
Aa, yanlışlıkla. Evet, gerçekten bakayım bir.
Sen doğru.
Hop, salyangoz ne yaptın?
Sen, sen doğru.
Ne?
Sen doğru.
<laughs>
Ne yaptın baba?
Salyangoz.
Bu ama biz sen doğru değil.
Ne?
Bir canavara benzeyen bir canavar.
Abo.
Canavar oluyor.
Üf. O zaman kaçalım mı? Hop, kaçtık.
Evet.